Evet, değerli meslektaşlarım, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Hukuk Eğitim ve Tüketici Hukuku Enstitüsü işbirliğiyle bu güzel eğitimlerde ben de burada yer almaktan büyük onur duyuyorum, büyük mutluluk duyuyorum. Daha önce de birkaç kongrede bu güzel platformda tecrübelerimizi, paylaşımlarımızı sizlere aktarmıştık. Bugün de ticari dava şartı olarak arabuluculuk konusuyla sizlerle birlikte olacağız. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. İsmim e, sizler de gördüğünüz üzere Abdulhamit Yılmaz. Ee, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Medeni Hukuk Kürsüsü'nde araştırma görevlisi olarak e, çalışıyorum. Aynı zamanda son e, sınavla birlikte arabulucu olan meslektaşlarınızdan biriyim. Aktif olarak arabuluculuk yaptığım için uygulamaya dair hem teori kapsamında hem uygulamada gördüğümüz sorunları e, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz ve yine e, bir şeyler karalamaya çalışıyoruz. Bugün ticari dava şartı olarak, olarak arabuluculuk e, konusunda tartışmalı hususlardan ziyade, tabii ki tartışmalı hususlara da bir nebze gireceğiz ama tartışmalı hususlardan ziyade yargı içtihatları doğrultusunda yavaş yavaş netleşmeye başlayan noktalarla alakalı e, vaktimiz el verdiğince sizlere bildiklerimizi, gördüklerimizi anlatmak, e, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir müsaadenizle ekran paylaşımı yapacağım. Normalde eğitimi planlarken herhangi bir slide hazırlamam diye düşünmüştüm ama dün biraz vakit ayırdım. Ee, şöyle bir on beş yirmi sayfalık bir slide eşliğinde karar künyelerini de sizlerle paylaşmak faydalı olacak. O yüzden bir slide eşliğinde sizlerle e, bunu gerçekleştirelim. <clears throat> Bu karardan bahsettik. Şimdi geldik son güncel karara. iki bin yirmi iki tarihli elimizde çok güncel bir karar var. Bakalım burada ne deniyor? Burada değerli meslektaşlarım, e, davacı tarafın, davacı tarafların ortağı olduğu şirkete ait taşınmazların, şirketin müdürü olan davalı tarafından usulsüz ve muvazaalı bir biçimde satıldığı iddiasına dayalı olarak dava konusu taşınmazların satış işlemlerinin ve taşınmazların tapu kayıtlarının iptal edilerek şirket adına tescili, tapu iptal ve tescil talebi kabul edilmediği takdirde terditli olarak zarar, ziyanın ve normal şartlarla satış olsa idi elde etmesi gereken gelirin tahsilini istemiştir. Görüldüğü üzere şirket ortakları arasında ortaklık ilişkisi ve şirket müdürlüğü sıfatından kaynaklanan davada T T K'ta düzenlenen şirketler hukukuna dayanıldığından mutlak ticari dava niteliği vardır.